Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere daha önceden yapmış olduğum eriştelerimi, renkli eriştelerimi pişirerek paylaşmak istiyorum. Videomun başında da gördünüz, kızım tuzlayarak yiyecek inşallah. Onun dışında o kadar güzel oldu ki gerçekten mutlaka sizin de yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Hem de çok faydalı, hem renkli, çocukların dikkatini çekiyor. Hem el yapımı hem organik. Gerçekten muhteşem. Domatesli, ıspanaklı, havuçlu eriştelerim birer kase olarak hazır. Kaynamakta olan suyun içerisine bir miktar tuz koyuyorum. Ve sırayla eriştelerimi atıyorum. Domatesli eriştem, ıspanaklı eriştem ve havuçlu eriştem. Ara ara karıştırarak iyicene pişmesini sağlıyorum. O kadar güzel oldu ki gerçekten tadını doyum olmaz. Evet, bakın yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Rengarenk, o kadar güzel ki. Evet. Bakın fokur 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 fokur. İyicene haşlandıktan sonra makarnalarımı süzüyorum. Daha sonra bir miktar tereyağı alıyorum ve iyicene eritiyorum. İyicene erittikten sonra eriyen tereyağımı makarnalarımla birleştiriyorum. Ve tabii ki sonuç. Ve tabii ki el yapımı renkli eriştelerimiz hazır. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, farklı vloglarımla ve tabii ki efsane yemeklerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.